Evet arkadaşlar, sizlerle birlikte şarkıları bakacağız nasıl diye. Mesela hani Entobi yazıyor ya, hani onların Mermi ve Alev şarkısı var bende. O en sevdiklerim Mermi. En sevdiğim Mermi. Bu arada Entobi kanalına selam olsun. Musa ve Muhammed. Ben şu Entobi neden yazıyor biliyor musun? İki tane M başlayan kardeş var. Bak iki ortasında iki yazıyor. Muhammed ve Musa. B de Belir. Soy isimleri Belir ya. O yüzden şimdi başlıyoruz. Bu çok iyi. Bu arada kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizin için çekiyorum bunları. Lütfen abone olmayı unutmayın. Ve like.
Şan şöhret para sana göre değil. Daha tanımıyor beni birileri. Hayır olamazsın asla benim gibi. Kolay değil tattıracağım size dibi. Ey, ey, şan şöhret para sana göre değil değil değil. Daha tanımıyor beni birileri. Hayır olamazsın asla benim gibi. Benim gibi. Kolay değil tattıracağım size dibi. Şan şöhret para sana göre değil değil değil. Daha tanımıyor beni birileri. Hayır olamazsın asla benim gibi. Benim gibi. Kolay değil tattıracağım size dibi. Şşş, ben geldim hay. Kalmadı pastada pay. Haterlarım hastamlar. Mermilerim kafana pop pop pop. Mermim delici, mermim delici. Tipim çekici, tipim çekici. Mermim delici, mermim delici. Tipim çekici, tipim çekici. Ey, ey.
Her gün dinliyorum şarkıyı.
Ey, ey, çok konuşma sus. Ey, ey, çok konuşma sus. Ey, ey, çok konuşma sus. Kafa leş, yeşil keş. Kardeş tek, olduk genk. Değil denk, silah bank. Musa, benimki bitti sen geç.
Şan şöhret para sana göre değil. Daha tanımıyor beni birileri.
Hayır olamazsın asla benim gibi. Kolay değil tattıracağım size dibi. Kalmadı pastada. Şan şöhret para sana göre değil değil. Daha tanımıyor beni birileri. Hayır olamazsın asla benim gibi. Benim gibi. Kolay değil tattıracağım Sevdi mi? Şan şöhret para sana göre değil. Daha tanımıyor beni birileri. Hayır olamazsın asla benim gibi. Kolay değil tattıracağım sevdi mi? Hey, hey.
Arkadaşlar bu arada 700 abone olmayın çok az kaldı. Ne olur 700 abone olalım ya. Hadi ne olur. Hangisi daha güzel? Mermiyi dinledik. Şimdi Alev'e geçeceğiz. Yorumlar yazın hangisi daha iyi. Mermiye ne bileyim 10 üzerinden bir şey verin. Alev'e 10 üzerinden bir şey verin. Benim en sevdiklerim Mermi. Bence en iyisi Mermi. M2B kanalını da çok seviyorum. Seve seve izliyorum. Aboneyim onlara. Musa ve Muhammed abi lütfen bu videoya yorum yazın. Allah rızası için bu videoya yorum yazın ya. Şu an duyurduk. Şimdi Alev'e geçiyoruz. Güzel şarkı bu. Ne oldu? Gidiyoruz mu? Ha, gelin.
Alev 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 yanıyor dünya. Gelin bakın bakın halime şu an. Yaşıyorum her an, yaşıyorum her an. Kimseyi takmadan yaşıyorum her an.
Kardeşim.
Alev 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 yanıyor dünya. Gelin bakın bakın halime şu an. Yaşıyorum her an, yaşıyorum her an. Kimseyi takmadan yaşıyorum her an.
Anne pis. Anne pis. Anne pis.
Kızı gördüm dedim çıka bedevi.
Anne pis. Anne pis.
Hayat her türlü.
Bu yıka.
Arkadaşlar yanlış şarkı, özür dilerim.
Eve gidince ah üstünü batırdın ki gene. Eve gidince dur be ya.
Alev alev yaşıyorum her an,
Anne bakamıyorum.
Batırmışsın.
Anne.
yaşıyorum her an. Kimseyi takmadan
Ha?
Anne ya.
yaşıyorum her an.
Tamam.
Alev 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 yanıyor dünya.
Anne ellerimi yıka.
Gelin bakın bakın halime şu an. Yaşıyorum her an, yaşıyorum her an. Kimseyi takmadan yaşıyorum her an.
Arkadaşlar kardeşim sesli olduğu için özür dilerim.
Kızı gördüm dedim çıka bedevi. Hayat her türlü, ben ise bedevi. Koştuk yorulduk, ödedik bedeli. Yalnız bırakmadı M2B Family. Bugün sen olmasan zorlukları aşamam ki. Herkes konuşur akıl verir aşarak diye onlar yapamazsın der. Dinleme koşarak git. Ay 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 ay. Çıktık bu yola, Gidip de dönülmez. Siyah bir yıldızım ben, karanlıkta görünmez. Senin gibi konuşamam, bozulmaz yörüngem. Koruyacak bir şey yoksa duvarlar örülmez. Alev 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 yanıyor dünya. Gelin bakın bakın halime şu an. Yaşıyorum her an, yaşıyorum her an. Kimseyi takmadan yaşıyorum her an. Alev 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 yanıyor dünya. Gelin bakın bakın halime şu an. Yaşıyorum her an, yaşıyorum her an. Kimseyi takmadan yaşıyorum her an. Koştuk yorulduk, kimsemiz yoktu. Hep bir son umut deyip tırmandık yokuşu ve unutmadım o günü. Aklımda yok oluşun, yardım etti Tanrı eli. Bugün herkes bizi konuşur. Altımda araba bugün yanımda masa. Ben de dostlar gerçek moruk, sen de sade hava. Gerçeği değiştirmez sanık dersin hepsi hayal. Biz bunları başardık da sana kalsa hepsi yalan. Dönemem asla. Başlıyor bu serüven, son temaslar.
Arkadaşlar çok az kaldı.
Demiştim bana güven, peşini bırakmam ama başaracağım.
Evet arkadaşlar.
Pastada pay bana kalmasa da sana kanmam aga, şimdi bastı gaza.
Hangi
Alev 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 yanıyor dünya. Gelin bakın bakın halime şu an. Yaşıyorum her an, yaşıyorum her an. Kimseyi takmadan
Arkadaşlar durun. Arkadaşlar başladık yine videoya.
yanıyor dünya. Gelin bakın bakın halime şu an.
Anne bak.
Yaşıyorum her an, yaşıyorum her an.
Kolum.
Kimseyi takmadan yaşıyorum her an.
Bitti mi? Arkadaşlar hangisi daha güzel?
Baba.
Mermi ise abone olun. Alev ise videoya like atın arkadaşlar. Yorum da atabilirsiniz. Bay bay, görüşürüz. Başka bir videoda bay bay.